İslami cemaatlerin tek bir çatı altında İslami faaliyetleri sürdürebilmeleri için e, sürdürebilmelerin önündeki engeller nelerdir? Bu soru her zaman soruluyor. Cemaatlerin birleşmesi nasıl mümkün olur? Kestirmeden şöyle söyleyeyim. Bakın, cemaatlerin namazı, niyazı, her şeyi aynıdır. Nasıl aynı oluyor? Çünkü her o meselelerde Kur'an'a ve sünnete bakıyoruz. Peygamberimiz nasıl kılmışsa biz de öyle. O zaman sorun olmuyor. Belki detayında biraz fark olur. Hanefiler diyelim biraz aşağıdan elini bağlar, Şafi biraz yukarıdan. Bunun gibi detay. O da önemli bir şey değil. Biz Peygamberimizden alınca, yani onu örnek alınca, onun gibi yapınca sorun kalmıyor. Peki bu meselede niye sorun var? Çünkü Peygamberimizi örnek almıyoruz. Hareket metodu konusunda, nasıl mücadele edeceğimiz konusunda Peygamberimizi örnek alan çok az. Herkes kendi kafasından konuşuyor ve Peygamberimizin metodu sanki o zaman içinmiş, bu zaman için değilmiş gibi bir anlayış var. Ve sanki bu içtihat meselesiymiş, herkesin bu konuda farklı içtihatları olabilirmiş. Ya içtihat dediğin şey, görüş beyan etme ne zaman mümkündür? Bir konuda ayet, hadis yoksa. Varsa içtihat mı olur? Ayet, hadis varken sana bana laf düşer mi? Peygamberimizin hayatı meydandadır. Nasıl mücadele ettiği meydandadır. La ilahe illallah diyerek ortaya çıkmıştır. Başka bir şekilde değil. Ve hiçbir zaman da dinden taviz vermemiştir. Bunlar açık seçiktir, meydandadır. Ne içtihadı? Bugün içtihat yapıyorlar ve bunları yapıyorlar. La ilahe illallah'ın dışında söylemlerle ortaya çıkıyorlar. Vatan millet diyerek, ahlak diyerek, bilmem ne diyerek Peygamberimizin söyleminin dışında söylemlerle ortaya çıkıyorlar. Ve de her türlü tavizi de veriyorlar. Bu Peygamberimizin sünnetini terk etmektir. Hatta Kur'an'ın hükümlerini terk etmektir. Bu yalnız Peygamberimizin sünneti değil. Bakın Kur'an-ı Kerim'e, Kur'an'da anlatılan tüm peygamberler böyledir. Burası ortaktır. Hepsi la ilahe illallah diyerek ortaya çıkmıştır. Bütün sahte ilahları reddetmiştir. Başka bir dava öne sürmemiştir. Vatan millet Sakarya dememiştir.
Irkçılık yapmamıştır. Ahlak davası gibi ortaya çıkmamıştır. Fakir fukara davası gibi ortaya çıkmamıştır. Namaz niyaz davası gibi ortaya çıkmamıştır. La ilahe illallah diyerek ortaya çıkmışlardır ve de hiç de taviz vermemişlerdir. Herkesin yapması gereken budur. Herkes peygamberimizi örnek alsa sorun kalmaz. Namazda peygamberimizi örnek alıyoruz. Oruçta, zekatta, evlenirken, boşanırken, mirasta, her meselede peygamberimizi örnek alıyoruz ama metot konusuna geldi mi almıyoruz. İşte problem buradan çıkıyor. O o zaman içindi gibi. Bir gün bir mahallede bana böyle bir soru sordular. Ya yirmi sene kadar oldu. Ben de peygamberimizin metodunu ayetlerle, hadislerle anlattım. Bana ne dedi biliyor musunuz? Soruyu soran partici birisiydi. Hocam biz peygamber miyiz dedi. Elbette değiliz ama sen ne demek istiyorsun? Peygamber bize örnek değil mi? Sen bunu mu söylemek istiyorsun? Peygamberi örnek almak için peygamber olmak mı lazım? O bizim örneğimiz. Müslümanlar bu hususta peygamberini örnek almıyorlar. Mesele budur. Ben soruyorum, bugün peygamberimiz olsaydı mesela bir kenara çekilip tesbih çeker miydi? Başka bir şeye karışmayanlar var mesela bugün bir kenara çekilmiş tesbihten başka bir şey yapmaz. Peygamberimiz olsa böyle mi yapardı? Yoksa mücadele mi ederdi? Böyle yapmazdı, mücadele ederdi. Mesela peygamberimiz olsa bugün o makamlara gelmek için mesela her türlü dininden tavizi verir miydi? Haramlara imza atar mıydı mesela? Mesela siz böyle bir, bir peygamber düşünebiliyor musunuz? O makama gelmek için her harama imza atıyor. Yoksa o makama gelemez. Mesela siz peygamberimizi böyle düşünebiliyor musunuz? Ama bugün böyle yapılıyor ve işte bugün böyle gerekiyor deniliyor. E ben soruyorum, peygamberimizi sen bu şekilde düşünebiliyorsan hadi söyle. Yani peygamberimiz bu meselede örnek alınmıyor. Müslümanların birleşmesinin yolu Kur'an'ı ve sünneti ölçü almaktır, peygamberimizi örnek almaktır. Bunun başka yolu yok. Herkes kendince bir yol ortaya koyarsa mümkün değil, anlaşamayız. Ama peygamberimizi örnek alacağız dedik mi, peygamber neyse o yani. Olduğu gibi alacağız. O zaman sorun kalmaz.
Yani birleşmeme bundan kaynaklanıyor yani. Metotlar farklı, yollar farklı. Dava aynı olabilir ama yol farklı olduğu zaman olmuyor ki, birleşmiş olmuyorsun ki. Mesela diyelim ki İstanbul'a gideceğiz, hedefimiz İstanbul. Ama sen böyle gidiyorsun, ben şöyle gidiyorum, öbürü öyle gidiyor yani. E, hedefin aynı olması bir şey bir şey ifade etmiyor ki yani biz yine bölünmüş oluyoruz yani. Bu bizi yani birleştirecekse Kur'an sünnet birleştirir. Ve bir gün Allah Kur'an ve sünnete göre çalışmalarını yapan, peygamberi örnek alan bir harekete güç verecek. Güçlendirecek, ona kredi verecek. Onu güçlendirecek, güçlendirecek, güçlendirecek ve o diğerlerini içine alacak. Birleşme böyle olacak. Bir havuz, bir e, baraj düşünelim, baraj gölü. Şurada bir miktar su, şurada bir miktar su, orada bir miktar su. Hepsi de bataklığa dönüşmüş, balçık olmuş, içindeki balıkların çoğu ölmüş, ölmeyenler de ölmek üzere. Bu sular bir araya gelseydiler belki bir şey olurdu. Küçük bir göl hiç olmasa olurdu, hiç olmasa ölmezlerdi belki. Ama ayrı ayrı olunca, küçük küçük olunca hepsindeki balıklar ölmektedir. Allah yağmuru yağdırır ya da o gölcüklerden birisinin altından su kaynatır. Kaynar, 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 yükselir, yükselir alttan ve üstten. Hem yağmur rahmetiyle yağdırır, hem de alttan birini destekler. O yükselir ve öbürlerini içine alır. Böylece hepsi tek havuz olmuş olurlar. Osmanlı da böyle oldu zaten. Osmanlı bir beylikten ibaretti, birkaç yüz atlıdan ibaretti. üç yüz atlı diye tarihe geçmiş. Osmanlı döneminde de bir sürü beylikler vardı. Nasıl birleşti? Allah Osmanlı beyliğini güçlendirdi, güçlendirdi, güçlendirdi. Öbür beylikleri içine aldı. Sonra diğer devletleri aldı. Beylikleri aldı, devlet oldu. Devletleri aldı, imparatorluk oldu. Allah'ın demek ki sünneti bu. Birleşme, Böyle olabilir eğer normal yolla olmazsa, Kur'an, sünnet örnek alınmazsa Allah Azze ve Celle böyle gerçekleştirebilir. Kur'an, sünnet örnek alınarak bir birleşme gerçekleşmezse, herkes kendi aklını şöyle bir kenara koyup Kur'an, sünnet ne diyor ona bir bakalım hele demezse, derse zaten sorun yok. Demezlerse o zaman Allah Kur'an'ı, sünneti örnek alan birisini güçlendirir, öbürlerin içine alır.